Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Oruç kefareti nedir? Nasıl ödenir? Farz olan Ramazan ayında hiçbir özür bulunmadan bilerek orucu bozan mükellef bir Müslümana oruç kefareti gerekir. Oruç kefareti de üç şekilde ödenir. Birincisi, bir köle azat etmek. Bu mümkün değilse ki böyle bir uygulama günümüzde yok. İkincisi, hiç ara vermeden peşi peşine 2 hicri ay oruç tutar. Kadınların adet halleri müddetince kefaret orucuna ara vermeleri kefaret orucunun peşi peşine şartını bozmaz. Çünkü kendi ellerinde olmayan bir durumdan dolayı. Farz olan Ramazan orucunun veya oruç tutulması haram olan Kurban Bayramı günlerinin araya girmesi kefaret orucunun peşi peşine olma şartını bozar. Bu günlere dikkat edilerek kefaret orucuna başlanılması gerekir. Oruç kefareti borcu olanlara Recep ve Şaban aylarında tutmaları tavsiye edilmiştir. Üçüncüsü, aşırı yaşlılık veya sürekli hastalık sebebiyle 2 ay oruç tutamaz ise 60 fakire sabah akşam 2 vakit yemek yedirmesi veya 2 vakit yemeğe yetecek miktarda yiyecek vermesi gerekir. Yani bir fitre bedeli. Dolayısıyla bu durumdaki kişi bir günlük fitre bedelini 60 ile çarparak vereceği bedeli hesaplayabilir. Bu bedeli 60 kişiye de verebilir, bir kişiye de verebilir. Velhamdülillahi Rabbil alemin.